Eğer ki son yerel seçimde Cumhuriyet Halk Partisi dört yüz on belediye başkanlığı değil de yüz on belediye başkanlığı kazansaydı, uzunca bir süredir anketlerde A K P'den önde olmasaydı, oyu yüzde otuz beşler civarında değil de yüzde on beşler seviyesinde olsaydı, asla dün, ondan önceki gün, bugün yaşadığımız görüntüleri biz görmezdik. Burada halkın iradesini, desteğini kaybeden, bize karşı girecek bir seçimde seçimi kaybedeceğini gören bir iktidarın dizayn etme çabası var. Yani kendisinin seçimi kazanacağı bir ortamı nasıl yakalayabilir? Bunun için Cumhuriyet Halk Partisi nasıl parçalayabilir? Nasıl zarar verebilir? Bu yaptıklarının antidemokratik olmasının, anayasaya aykırı olmasının, koca bir yüzyıldır yerleşmiş seçim hukuku içtihatlarına aykırı olmasının iktidar açısından hiçbir önemi yok. Bütün bunlar önümüzdeki gerçekleşecek seçime yönelik halk iradesini kaybeden Erdoğan ve arkadaşlarının dizayn etme çabasıdır. Yani böyle bakmak lazım. Meselenin özü bu.